Salih Hanım, selamlar. Tebrik ediyoruz öncelikle böyle bir organizasyon için.
Merhabalar, günaydın. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle gönüllülerimizin büyük bir azimle ve kararlılıkla yürüttüğü bir çalışma oldu bu. Pandemi koşullarına rağmen ve çok başarılı bir çalışma sonucu buralara geldik. Umuyorum güzel bir yarış olacak. Çok güzel bir doğada Urla Eğitim Vakfı'nın sesini duyuracağız. Urla Eğitim Vakfı gençlerimizin eğitim ve öğretimlerinde çok büyük zorluklarla karşı karşıya olduklarının bilincinde olarak onlara destek olma, onlara burs desteğiyle eğitimlerinde kolaylık sağlama amacıyla kurulan bir vakıf ve bu koşumuzun tüm gelirini gençlerimizin eğitim öğretimleri için burs olarak kendilerine ödeyeceğiz. Ve aydınlık yarınlar için koşuyoruz diyoruz. Ve iyi koşular diliyorum bütün sporcularımıza.
Çok teşekkürler. Böyle bir organizasyon, siz pek çok organizasyon yaptınız tabii ki. Spor ve doğada spor. Bu da çok değerli gerçekten. Güzel bir fikir ve bu artık buradaki ruhu yansıtsak, yani doğada spor, doğada koşu ruhu nedir?
Katılıyorum. Özellikle çevremizin çok büyük katliamlarla mahvolduğu bir dönemde yaşıyoruz. Urla bu bakımdan çok şanslı bir bölge. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sağlıklı beyin sağlıklı vücutta bulunur. Sağlıklı vücut da sporla, özellikle de temiz çevre ortamında gerçekleştiği zaman bir anlam kazanıyor. Urla Eğitim Vakfı olarak biraz da buna dikkat çekmek için Urla'da Doğaya Koş koşusunu yaptık.
Değil mi? Doğaya özellikle vurgu yapıyoruz ve sporla birlikte bunu birleştiriyoruz. Peki burada bizi izleyenler YouTube kanalından ilk kez Urev'de kişilere vereceğiniz mesaj var mıdır?
Urev çok genç bir vakıf. 2018 yılında kuruldu. Ama Urla ve çevremizdeki eğitime önem veren büyük bir kitle var. Ve çok güzel bir gönüllü ordusuyla çalışıyoruz. Bize destek veren herkese kollarımız açık. Gençlerimiz için ve çocuklarımız için çalışıyoruz. Urla Eğitim Vakfı'nın web sayfası, Instagram ve Facebook sayfalarından bizi takip edebilirler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz ve ayrıca tebrik ediyoruz. Emeklerinize, yüreklerinize sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Hala Hanım, şapkamız var mı? Rektör Bey oğluna istiyor.
Evet, Barış Hocam.
Evet, bir taraftan da şimdi koşuya hazırız galiba, değil mi?
Aynen, koşuya hazırız.
Ne diyorsun?
Evet. Yavaş yavaş gidelim mi artık?
Biz de coşup koşsak mı acaba? <laughs>
Olabilir, olabilir. Biz şu anda finish çizgisine doğru artık araçlara hareket edeceğiz.
Bir şapka var mı?
Arkadaşlar başlayacaklar ama burayı bir şöyle çekelim mi?
Evet, bence de. Burada genç ve genç kalanların buluştuğu bir alandayız şimdi. Koşuya hazır arkadaşlarımız.
Şurada olmalıyız sanki. Tüm katılımcılar burada. Finish çizgisindeyiz şu anda. Olabildiğince yakınlaşmaya çalışıyorum finish çizgisine. Hazırlıkları yapıyorlar arkadaşlar. Son hazırlıkları yapıyorlar. Bütün organizasyon grubu burada. Harika bir ekip olduğunu yürekten söyleyebilirim. O kadar iyi niyetli, o kadar temiz kalpler, o kadar güzel işler yapıyorlar ki Urev adına.
Arkadaşlar, Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!
Bu şafaklarda yükselen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak ve bir milletin Yıldızıdır parlayacak o benim milletimindir ancak. Canına kurban olayım. Çevrenin yıldızı hilal, kahraman ırkıma bir şirket bu celal sana olmaz ekürem. Kanlarımız sonra evvel hakkıdır. Hakka tapan milletin istiklal.
Ve herkes finish çizgisinde. Birazdan arkadaşlarımızın verdiği işaretle birlikte yarış başlayacak. Evet, bu yarışma için çok emek veren arkadaşlarımızdan birisi Beyazıt Bey. Çok teşekkür ediyoruz ona da. Finish çizgisinde belki onunla konuşma şansımız olabilir. Daha önce böyle bir yarışmanın içinde olmuş muydun Ulaş Hocam?
Düşünüyorum. Evet olmuştum.
Ya.
Yani evet. Aha, lisedeyken ben de koşmuştum.
Aa,
Uzun koşu ama açıkçası daha sık yapmalıyız, daha sık olmalıyız diye düşünüyorum. Ben biliyorsun koşmayı da yürüyüşü de çok seviyorum.
sanki koşalım bir sonrakine. Evet, bir sonrakine biz buraya koşmaya gelelim.
Evet, iyi olur.
İşareti bekliyor bütün yarışmacı arkadaşlar. Doğa için koşuyoruz. Gençlere burs sağlamak için, onlara bir fon sağlamak için koşuyor arkadaşlar.
Ve gördüğümüz gibi çoğu da galiba üniversite öğrencisi.
Evet.
Genç arkadaşlarım çoğunlukta. Ve sanki ciddi bir konsantrasyon da var. Bakıyordum çok ciddi ısınma, yani profesyonel bir durum da var.
Evet, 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 evet.
Belli ki hazırlıklı gelmişler.
Evet.
Öncesinden bunun turlarını yapmışlar gibi gözüküyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Burada bu koşu için öncesinden de bir hazırlık gerekiyor zaten.
Biz de işareti bekliyoruz şimdi. Finish çizgisine geçebilmek için sizlerle bu başlama anını paylaşmak istedik.
Biz onları finish çizgisinden karşılayacağız birazdan. 6 kilometrelik bir yol koşulacak. Özbek köyündeyiz şu anda. Doğru değil mi? Burada da Özbek köyündeyiz.
Evet, 6 kilometre koşu yapacaklar ve gayet de normal bir süre aslında kilometre.
Evet. Hı hı. Evet. 6 kilometrelik yolu koşmak için arkadaşlarımız finish çizgisinde bekliyorlar.
Uzun bir yolculuk değil.
Biz de onların başlamasını bekliyoruz. Yarışmacı arkadaşları şöylece göstermeye çalışayım size. Evet, Beyazıt Bey geldi.
Oradan mı çeksek acaba? Yavaş yavaş gidiyor olsak o tarafa doğru. Şuradan.
Gidemeyeceğim.
Tamam.
Evet, anladığımız üzere yarışma başladı. Ve biz de şimdilik buraya veda ediyoruz ve finish çizgisine doğru yayına ara veriyoruz. Finish çizgisinde tekrardan açacağız yayını.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi gel.